Değerli firmalarımızdan Teta firmasına ait Akbey çeşidi e, Yüksel hocamızın ıslahından çıkmış. Yani nacizane bizi davet edip kendi fikirlerimizi e, söylemek gereğinde bulunursak, çeşit ne kadar geçişi teşkil almış olsa da erkenci bir çeşit aslında. Ana kozaları görüyorsunuz zaten, ana gövdeye daha yakın. Kendi tecrübenize dayanaraktan elyaf kalitesi de yüksek. Yani otuz bir otuz iki özellikle rengin çok beyaz olması, kametin özellikle çok dayanıklı olması çeşidi biraz daha ön plana çıkıyor. Nisan yirmi birde mi ekmiştik?
yirmi bir Nisan, evet.
Nisan yirmi birde ekime göre erkenciliğiyle biraz daha ön plana çıkıyor.
Çiçek.
Yani orta geçiş aslında çeşidimiz. Az tüylü bir çeşit. Hasadı bekleyip sonucunu bir bekleyeceğiz. Yani buradan yaklaşık olarak kendi tahminim, tabii ki bütün tarlayı gezmiş bir durumumuz yok ama beş yüz elli ile altı yüz arasında büyüyorum. beş yüz yetmiş seksen kendi fikrime de göre bekliyorum. Yine de hektolitre ağırlığına bakacağız. Çeşit güzel bir çeşit. Yani iyi bir çeşit. Adaptasyon da mükemmel. Ana gövde zaten kalın gördüğünüz gibi. Çeşit güzel bir çeşit. Yani umutlu bir çeşit. Umut var eden bir çeşit. Bölgeye de hayırlı uğurlu olsun. Türkiye ekonomisine katkı sağlayacağına da eminim.
Çok teşekkürler Hasan Bey.
Teşekkür ederim abim benim.
Çiftçimiz Mehmet Bey neler düşünüyor? Onun görüşlerini de alalım.
Benim bu konuda dikkatimi çeken ilk şey şey oldu. Çimlenmedeki erkenciliği ve başarısı. Yani ektikten dördüncü gün sonra tarlaya gittiğimizde beşinci gün ilk filizler ve bir hafta içinde sıraya oturması çok, hani firesiz şekilde oturması çok dikkatimi çekti. Haşere çok çekmedi. Benim dikkatimi çeken o, yani başlarda da tahta kurusu gibi. Ee, belki de uygulamalardan, belki de çeşidin özelliği, onu tam belki siz daha iyi ayırt edersiniz.
Nasılsın Agit abi? Vallahi ben böyle tarlada rezil oluyorum.
Bir de gövdeye yakın tutum işte.
Sen ne yapıyorsun?
Hasan abi de dediği gibi güçlü bir şey, yani bir yağmurda en azından bir şeyde dağılmasını engelleyen bir şey bu tabii ki.
Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah. Kim var Agit abi?
Ee, gövdeye çok yakın bir tutum ve güzel bir rengi var, yani bembeyaz.
Sen kimsin? Allah tar Allah tarlalara devam.
Renk özellikle çok ilgi çekici.
Allah tarlalara devam.
Ee, ben çok memnun kaldım. Ekerken biraz hani yeni bir çeşit sonuçta nasıl olur diye ben de çok merak ediyordum.
Görüşürüz. Ee, birazdan arayayım, tarladan çıkayım.
Ama pişman olmadım yani.
Sel gelecek.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.